Konuşmamız lazım.
Konuşacak ne kaldı Tamer?
En önemlisi. Konuşalım lütfen.
Evet, dinliyorum.
Boşanmak istiyorum Berin. Sana çok büyük bir haksızlık yaptım. Bunu biliyorum. Bunun için gerçekten çok üzgünüm. Ama daha fazla haksızlık yapmamak adına böyle bir karar almak zorundaydım.
Çok incesin gerçekten ya. Beni düşündüğün, bana haksızlık etmediğin için çok teşekkür ederim. Tamam.
Nasıl yani?
Tamam, boşanalım işte.
Bu kadar mı?
Bu kadarmış demek ki Tamer.
Berin.
Çık dışarı.
Benim elimde değildi Berin.
Ne elinde değildi Tamer?
Elimde olsun.
Ne elinde değildi ya? Beni sevmek mi? Bana sadık kalabilmek mi? Kıymetimizi bilmek mi? Ne? Bütün bunlar zordu da bizi silip atmak neden bu kadar kolaydı?
Kolay değil Berin.
Doğru, hiç kolay değildi tabii. Bayağı zorlandın yani. Savaş verdin kendine, değil mi? 2 dakikada her şeyi silebildin yani. Onca yıl 2 dakikada çöp oldu.
Berin.
Çık dışarı dedim.